Değerli arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Dogecoin, Dogecoin'e bakacağız arkadaşlar. Güncel fiyat hareketlerini inceleyeceğiz. Bunun dışında Dogecoin ile ilgili önemli bir gelişme var. Avrupa'nın en büyük kripto borsasında listeleneceğine dönük geçtiğimiz saatlerde bir açıklama geldi ve bununla birlikte arkadaşlar fiyatta ciddi anlamda yükselme gösterdi. Buna dönük haber var. Bunu da bu videoda sizlerle paylaşacağım. Videoya devam etmeden önce sizlerden ricam kanala destek olmak adına abone olmayan arkadaşların kanala abone olup videoyu beğenip paylaşması. Şimdiden göstereceğiniz ilgi alaka için hepinize çok teşekkürler. Evet, Dogecoin son yirmi dört saatte yüzde dört nokta altmış yedi değer kazanımıyla an itibariyle sıfır nokta sıfır yetmiş altı seksen ile işlem görüyor. Gün içerisinde en düşük sıfır nokta sıfır yetmiş üç on üç, en yüksek sıfır nokta sıfır yetmiş yedi otuz altı değerlerini gördü. Bitcoin'e göre yüzde dört nokta elli dokuz, Ethereum'a göre ise yüzde dört nokta yirmi birlik bir artış sağladı arkadaşlar Dogecoin. Hacim son yirmi dört saatte yüzde altmış nokta kırk dokuz artarak beş yüz yetmiş dört milyonun üzerinde gerçekleşti. Birim fiyatının artmasıyla paralel olarak market değeri de yüzde dört nokta altmış sekiz artarak on milyar yüz seksen dokuz milyon civarında şu anda bulunuyor arkadaşlar. Son yirmi dört saatte hacmin market değerine oranı ise yüzde beş nokta altmış dört, oldukça iyi bir değer Dogecoin için arkadaşlar. Yine Dogecoin CoinMarketCap sıralamasında en büyük meme coin biliyorsunuz ve yine market değeri büyüklüğü açısından da en büyük sekizinci coin olarak sıralamadaki yerini alıyor Dogecoin. Haftalık bazda yüzde on üç gibi bir değer kaybı var ancak aylık bazda bakıldığında yüzde iki nokta elli beş artış, üç aylık bazda yüzde yirmi sekiz bir artış, altı aylık bazda yüzde on dört nokta otuz dokuzluk bir artış kaydetti Dogecoin. Yıllık olarak bakıldığında ise tüm coinlerde olduğu gibi içinde bulunan şu andaki ayı piyasasında yüzde elli beş nokta yirmi ikilik bir değer kaybı var. Kısa, orta ve uzun vadeli durumlarında bu şekilde değerlendirmiş olduk arkadaşlar Dogecoin'in. Evet, gelelim önemli habere. Dogecoin Avrupa'nın en büyük kripto para borsasında yer alacak. yirmi iki tarih, yirmi iki Aralık tarihli yeni bir duyuru yapıldı. Bitstamp Dogecoin işlemlerini başlattığını bildirdi ve Bitstamp, Bitstamp'in kararının hem hemen Twitter'da hem, hem de resmi web sitelerinde yayınladı. Bunun öncesinde bir süredir listeleneceğine dair söylentiler bulunuyordu. Bitstamp bunu ansızın ve hızlı bir şekilde tweetle haberleri doğruladı ve anlık olarak böyle bir haberde bulundu. Bu da tabii hızlı bir şekilde fiyata yansıdı ve fiyat artışı yüzde beşin üzerine doğru gitti. Hatta yüzde beşi geçti. Ancak şu anda son gelinen noktada arkadaşlar bakıldığında yüzde dört nokta yetmiş iki görünüyor an itibariyle. Evet, bunun dışında yine bu haberle beraber arkadaşlar bunun dışında yine balina hareketlerinin de olduğunu görüyoruz. Özellikle balinaların Dogecoin'e karşı e, tekrar e, hesaplarını aktif hale getirdiklerine dönük yine haberler var. Güncel on-chain veriler en büyük Doge balinasının iki yüz seksen milyon doların üzerinde Doge taşıdığını gösteriyor. Bu yatırımcı yirmi Aralık'ın erken saatlerinde iki yüz seksen milyon dolar değerinde üç nokta seksen dört milyar Doge transfer etti. Lookonchain'e göre bir Robinhood cüzdanında yaklaşık iki buçuk milyar dolarlık Doge'e sahip olan bir cüzdan sahibi işlemleri de on dört partide tamamladığına dönük bir haber var. Bununla birlikte hacim bazında da Santiment verileri geçen hafta yüzde yüz on dört artış bildirdi. Bu da Doge'un diğer değer düşüşüne rağmen sağlam bir piyasa gücü olduğunu gösteriyor. Memecoin şimdi bu Bitstamp listesiyle birlikte Avrupa piyasasında da yine ciddi anlamda talep görecek gibi duruyor arkadaşlar. Evet, haber bu şekilde, bunu da sizlerle paylaşmış oldum. Umarım bu haberler ve bu bilgiler Dogecoin'de yatırımı olan veya Dogecoin'e yatırım yapmayı düşünen arkadaşların değerlendirmelerinde işlerine yarar. Bu arada bu videoda verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Dolayısıyla karınızdan ve zararınızdan birebir sorumlusunuz ve bunun böyle olması uzun vadede yatırımcı profilinizin gelişmesi açısından çok daha doğru sonuçlar doğurur. Videoyu burada tamamlıyorum. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize bol kazançlar. Kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.